Efe merhaba, günaydın. Hoş geldin. Saatlerimiz 9 ve Efe Bey geldi. Şimdi cıbı cıbı yapıp hemen uyuyoruz tekrardan. Bay bay Efe. Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Misafirlerim var. Ufak hazırlıklar yapmam gerekiyor. Hatta biraz başladım. Kimi çektim, kimi çekemedim. Çünkü kayıt tuşuna basmamışım. Ama olsun, devam ederiz. Efe bende, arkadan televizyon sesi geliyor. Durmadığı için biraz televizyon açtım. Aynı zamanda bugün söyledim mi, bugün günlerden salı ve video yükleme günüm. Onun hazırlıklarını yaptım, yüklemeye koydum. Umarım sıkıntısız, hızlı bir şekilde paylaşabilirim. Şimdi böreğim var buzdolapta. Onlar gelince çıkaracağım. Tatlımı yaptım. Üzerine çikolata eritmem gerekiyor. Onları birlikte yapıp devam edelim. Şöyle şekil verdim. Bunu ben eğer tadı güzel olursa tarifini paylaşırım. Evde kekim vardı, kalıba yapışmıştı. O yüzden onu böyle poşetleyip buzdolabına kaldırmıştım. Onu güzelce sütle yoğurdum, bir şeyler ekledim. Şimdi üzerine çikolata sosu eritip böyle şekil vereceğim. Güzel olursa bir sonraki videolarda tarifini paylaşırım. Çünkü çok pratik oldu. Ben normalde mutfak işlerinde üşenen biriyim. Bu bayağı hızlı oldu. Anımı kurtardı. Küçük bir tava alıyorum. Suyun kaynamasını bekleyeceğim. Videonun son rötuşlarını yapacağım. İlerleyen saatlerde muhtemelen yapamam. Efe de duruyorken yapayım, bitsin. Saat 6'da yeni videom yayında. Salı ve Cuma günleri. Bir eritemedim. O yüzden böyle üstüne sürmeye çalışacağım. Umarım olur.
Şöyle oldu. Sonucu beğendim. Beni çok rahatsız etmedi ama bir dahaki sefere daha güzel yaparız. Bunun üstüne beyaz çikolata eritsem de güzel olur ama yoktu. Bunu buzdolabına kaldırıyorum. İyice soğusun. Serin serin güzel olur. Kavunum var. Hava sıcak. Çok güzel olur bu da. Birlikte güzel gider, hafif. Kavunu bayağı ziyan ederek kestim ama çok iyi çıkmadı ondan. Bu alt kısımları çok yenmezdi. Şimdi buzdolabına tekrar kaldırıyorum. Şimdi hızlı bir çay koyalım. Rahat edemediğim için üzerimi değiştirdim. <laughs> Aynı günden devam ediyoruz. Efe'yi çok şükür uyuttum ve biraz rahatım. Şimdi daha iyi.
Birazcık daha var. Bayağı kısıkta yaptım ki içi erisin diye. Hı, tamam.
Şu ne? Yaptığın ne?
Sürpriz. Kanalım.
Kanalına
Ya ben kek yapmıştım. Kek kalıba yapıştı.
Şey var mı?
Ne?
Fırın. Birbirinizi görmüş. Ay ya şey gör.
Utandım diyor. <laughs> Sen gidince. Al çayını.
Misafirlerim geldi.
Tutsana kız.
Merhaba.
Bilmiyorum.
Kesin.
Şimdi kahve yapıyorum. Şimdi dışarı çıktık, bahçedeyiz. Çocuklar parkta oynuyor. Ben de eve geldim. Bir kahve yapacağım bize. Bayağı hareketli bir gün olmaya devam ediyor. Balkonda otururken tekerleğin tekrar indiğini gördüm. Onunla uğraştım. Daha doğrusu aradım, arabayı almaya geldiler. Tekrar yapıldı. Çok şükür sıkıntısız halloldu. Tekrar geldi şu an hatta. Onu da hallettik. Şimdi güzel bir keyif kahvesi içeceğiz diye umuyorum ama çocuklar durursa, kızlar da onların yanında. Yanına kavun ve çikolata koyuyorum. Aynı zamanda güzel bir gelişme oldu. Sizi ve beni ilgilendiren bir şey. Yakında haberiniz olur zaten, paylaşırım.
Döktüm. Full döktüm. Dün de dökmüştüm.
Nasıl dökersin?
Vallahi hem de nasıl döktüm.
Hepsini döktüm.
Ay.
Seninki o zaman.
Tamam.
Şu kahvelerinde.
Bayağı dağıtmışız evet. Bu nazar boncuğu ben döktüm. Onu kim içecek?
<laughs> Bilmem artık.
Biz şimdi yemeğe geldik. Adı Can Carnivore. Artık nasıl okuluyor hiç bilmiyorum. Şöyle yemeklerimiz geldi. Çok iyi duruyor bu arada. Detaylar çok tatlı değil mi? Kavanozlar falan. Efe Kuş hemen bir tadım testi. Hadi sen de ye, bir önerin şeyini söyle. Fikrini. Tam bu kadar mı?
Gayet güzel, sosu çok hoşuma gitti.
Sosu mu çok? Abla taşıyabilecek misin? Kolay gelsin. İyi akşamlar. Şöyle adını tekrar çekiyorum. İnegöl'de olanlar denesin çünkü çok beğendik. Ve gidiyoruz. Abla beğendin mi? Tavsiye ediyor musun?
Evet ama seninkini tavsiye ederim.
<laughs> Adı neydi? İskoçya. Teyzeme geldim. Videomu açtılar. Bir yandan da
Bu benim.
çekimler yapılıyor. Ve bana asla... Herkese ertesi günden tekrardan merhaba. Tekrar hoş geldiniz. Saat şu an 3.30'a geliyor. Oradan da görüyorsunuz. 3.30'a geliyor ve sizinle birlikte kahve yapmak istedim. Sohbet etmek, konuşmak istedim. Şu an Efe'yi uyuttum. Yani yeni uyutmadım. Uyanmak üzere. Ama uyanmadan bir sohbet edelim. Size anlatacaklarım, konuşmak istediklerim var. Sonrasında da akşam yemeğimize geçeriz. Şimdi soğuk bir kahve yapıyorum. Kahvem ve sütüm.
Buz. Çok oldu. Kahvemin yanına da dün yaptığım bu keklerden alıyorum. Şöyle biraz yağmur atmış. Camı kapatıyorum. Dışarıdan ses gelmesin. Umarım buradan gelmez. Şimdi hazırım. Hemen bir yudum. Gayet güzel olmuş. Çok buz koymadım. Biraz boğazlarım acımaya başlamış. Muhtemelen hem yorgunluk hem havalar çok değişken. Uzun süredir uyku düzenim çok değişti. Normalde çok daha uzun uyurdum. Şu an maksimum 6 saat, böyle 4-5 saat yetiyor. Dün 12.30-1 gibi uyudum ve 4'te uyanmıştım. Uyku yetmişti. Ama çok geç bir saat olduğu için çok sinirlerim bozuldu. Bayağı bir oyalandım. Saat 6 oldu. Acıktım. <laughs> Biraz böyle birkaç lokma attım. 6'dan sonra tekrar sızmışım. Çünkü kasıtlı yataktan da çok kalkmıyorum ki uykum tamamen açılmasın. Sonra zaten 8 gibi Efe geldi. Ablam işe gitti vesaire. Böyle güne başladık.
Bugün aynı zamanda Özgür geliyor. O yüzden daha enerjik hissediyorum. Çünkü 12 gün oldu. 12 gündür ayrıyız. O geliyor ve bana kamera almış. Çok mutlu oldum. Aslında ben kendim alırım diye düşünüyordum. Türkiye'den almak istemedim. Fiyatlar yurt dışına göre çok daha fazla. Siz de biliyorsunuz zaten. Yurt dışına çıkabilirsem şu an vize başvurusundayım. Haziran'ın 22'si gibi gidiyorum. Randevu alındı. Eğer vizem çıkarsa Ağustos ayını Almanya'da geçireceğiz. Umarım çıkar. Size de çok güzel içerikler çekerim. Bana da çok iyi gelir. Neyse kendim alırım diye planlıyordum ama o gitmişken bulmuş almış. Sevindim. Bana da sürpriz oldu bir yandan. Yani konuşmuştuk ama alır diye hiç düşünmemiştim. Kendim alacağım diye planlıyordum. Ama şimdi nasipmiş, alındı. Bakalım o akşama çok geç gelmezse muhtemelen açarım. Dayanamam. Bayağı ekipmanlarıyla almış. Onu açarız sizinle. <laughs> Bir saniye. Onu açarız sizinle. Bakalım videonun kalitesi ne kadar değişecek. Siz de fark edersiniz umarım. Çünkü sizin fark etmeniz benim için önemli olan. Telefonla çekiyordum. Zaten daha kanalım açalı 2 hafta oldu. Bundan sonra kamerayla devam ederiz. Çok daha kaliteli olur. Çok daha rahat ederim. Çünkü telefonla haliyle zor. Telefon bana da lazım oluyor. Hem video çek, kapat, arama vesaire derken kamerayla çok daha rahat edeceğimizi umuyorum. Bizim için çok daha iyi olur, kaliteli olur. Daha güzel içerikler çıkarabilirim. Zaten sizden çok güzel yorumlar geliyor. Ben bazen böyle tereddütte kalıyorum. Hayat çok hızlı aktığı için acaba çekebildim mi, akış oldu mu, ama sonra herhangi bir yorumla çok mutlu oluyorum. Hatta bugün son videomun çok dolu olduğundan bahsetmiş biri ve çok beğendiğini söylemiş. Ben de aynı zamanda son video için acaba oldu mu? Acaba ayarlayabildim mi? Çünkü gerçekten editlerimi bile böyle son anda yapabiliyorum şu anki durumumda. Tabii ki sürekli böyle olmayacak. Şu anki durumumda böyle çok arada yapıp hemen atabiliyorum. O yorumu gördüm ve çok mutlu oldum. Gerçekten yorum çok etkiliyormuş ve şu an çok çok yorum gelmemesine rağmen benim modumu çok yükseltiyor. Bu videonun dünkü çektiğim kısımlarını da editledim. Çocuk sesleri vardı ama olabilir. Hayat bu. Hepimizin yeğenleri, kardeşleri, çocukları var. Umarım sizi rahatsız etmez. Elimden geldiğince tabii ki kırpıyorum. Umarım rahatsız etmez, güzel olur. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazın bana çünkü benim için çok önemli. Ona göre şekilleniyorum. Benim için de çok büyük kolaylık oluyor. Umarım beğeniyorsunuzdur dediğim gibi. Benim için şu an her şey çok yolunda. Çok mutluyum. Umarım daha da güzel günler bizi bekler. Seyahat ettiğimiz, bol bol gezdiğimiz, bol bol <laughs> alışveriş yaptığımız günler olur.
Ben şimdi kahvemi içeyim, videomu kontrol edeyim. Size bir saniye sonra, sizin için bir saniye sonra açıp yemeğimizi yaparız. Tarifi veririm. Lütfen siz de deneyin. Çok güzel oluyor. Sonrasında yine devam ederiz. Şimdilik mutfağa geçtim. Buzlukta benim taze fasulyem vardı. Onu koyacağım. Çünkü çok vaktim yok. Yarım saatim var. Zeytinyağı koyuyorum. Yemeklik kestiğim soğanlarımı ilave ediyorum. Domatesli. Bunları kayınvalidem yazın hazırlıyor, veriyor. Ben de artık yaz geldiği için bunları tüketmek istiyorum. Şöyle parçalayıp koydum. Üzerine azıcık su ekliyorum. Çok az oldu. Şöyle tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar. Su kaynayıncaya kadar har ateşte, sonra biraz kısacağım. Şöyle yazlık patateslerim var. Dış kabuğu ince, güzelce yıkadım. Onları kesiyorum. Ne kalın ne ince şöyle kesiyorum. Bir adet soğanı da aynı şekilde kesiyorum. Çok ince kesmeyin, patatesler pişerken yanıyorlar. Sosu için yarım limon, Bir çay kaşığı tuz, belki biraz daha fazla. Kırmızı toz biber. Şöyle renk veriyor, güzel oluyor. Ve en çok yakışan şey dağ kekiği. Normal kekik de olur ama bu dağ kekiği çok daha yakışıyor. Bolca ekliyorum. Fırını açtım 200 dereceye. Güzelce sosuyla karıştırıyorum ama şöyle bir detay var. Soğanları ayırın kat katından şöyle. Çünkü bunlar pişince inceliyor ve patateslerin üstlerine yapışıyor. Çok güzel oluyor. Çok ince kesmeyin, dediğim gibi yanıyorlar. Şöyle fırın tepsime koyuyorum. Ben eğer fırın kağıdı böyle temizse bir daha kullanıyorum. Patatesleri olabildiğince böyle tek sıra halinde yayın. Soğanlar üstüne altına gelebilir. Zaten amaç yapışması patateslere. Baharatları o kadar güzel oluyor. Baharat tercihi size kalmış ama kekik, limon bunlar bu tarifin vazgeçilmezi. 100 derecede ısıtılmış fırına koyuyorum. Ortaya koyacağım. Muhtemelen bir yarım saate pişer, kontrollü gideriz. Şöyle kaynamış, altını kısıyorum. Yavaş yavaş pişsin. Yemeklerimiz tamam. Zaten ablam ve ben varım. Patatese kasıtlı pul biber koymadım, Efe de yiyebilsin diye. Şimdi buraları toplayacağım ve yemeklerin pişmesini bekleyeceğim. Şöyle yemeklerim oldu. Patatesi çıkardım. Hatta şu kısımlar biraz daha kızarabilir ama çok acıktık. Taze fasulyenin de altını kapadım. Şimdi biz yemeğe geçelim.
Evet, büyük buluşma gerçekleşti ve Özgür geldi, kavuştuk. Bugün günlerden 1 Haziran, babamın doğum günü. Şimdi kutlamaya çıktık. O bizim yanımıza gelemedi. İşte çalışıyor, yoğunmuş. Biz nakliyata gideceğiz, kutlayacağız. Günü boş geçmek istemedik. Bu da muhtemelen ama sesi geliyor olabilir.
Ne sesi?
O çekme sesi.
Gelsin.
Gelmesin şimdi. Muhtemelen bu telefonla son video çekişim. Yani anı kurtarmak için tabii ki çekerim ama Özgür kamerayla geldi. Zaten bahsetmiştim. Hatta yeni videoya birkaç sahne çektim bile kamerayla. Alışmam zaman alır ama güzel olur. Muhtemelen kamerayla bu sesler de gelmez dışarıdan. Camını kapasana. Umarım daha güzel olur. Şimdi pastamızı alalım. Doğum gününü kutlayalım. Günün devamında birlikte oluruz. Bugün de videomu kapatırım. Yarın yüklemeye koyacağım zaten. Güzel oldu. Belki biraz uzun olabilir ama duruma göre bakacağız. Şimdi doğum günümüzü kutlamaya gidiyoruz.
Efe, ünlü olmak istiyor musun?
Yılmaz seviyorsun.
Her
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun.
Şimdi içeri gir.
Gireceğiz canım. Mutlu yıllar dede.
Dedem üfleyeceğim mi?
Yap Efe. Efendim. 1, 2. Tekrardan eve geldik. Orada çok oyalanamadık. Gördüğünüz gibi çok uygun bir alan değildi. O yüzden annemler, ablamlar hep birlikte bize geldik. Babamın da bir saate işi biter. O da gelir. Kutlamaya devam ederiz. İşte pasta, çay, bir şeyler atıştırırız. Annemler taşındığı için evi bugün taşıdılar eşyaları eve. Ve bende kalacağız. Daha hiçbir şey kurulmadığı için bayağı güzel bir akşam olacak. Sohbet, muhabbet, güzel takılırız. Ben de eve girmeden sessizce videonun kapanışını yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir, güzel olmuştur. Baş kısmını editledim videonun ve dolu dolu olduğunu düşünüyorum. İçime sindi. Umarım siz de beğenirsiniz. Dediğim gibi de bundan sonra kamerayla devam edeceğiz ve umarım çok daha güzel olur kalitemiz, görüntü kalitemiz. Öyle umuyorum. Şu an onu da öğrenme aşamasındayım haliyle. Bakalım bilgisayara atacağım, sonra televizyondan izleyeceğim. Nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Lütfen lütfen çok güzel olsun. Çok çabalıyorum çünkü. Bu videodan Biri geçiyor ve utanıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Fikirlerinizi, beğenilerinizi veya beğenmediğiniz şeyleri bana belirtin. Ben bunları çok önemsiyorum şu anda. Ona göre şekilleniyorum. Bu videodan hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.